Tekrar merhabalar. Gelelim bizi iki gündür meşgul eden futbol konusuna. Öncelikli olarak Romanya gezisindeki tarihi X R P hesabı. Çok yüklü kazanç. Aynı yerden dönüş. Yani burası bana çok uğurlu geldi. Her yerden kazandım. Dört bir koldan yani. O yüzden en yakın zamanda oraya bir ziyaret daha gerçekleştireceğim. Bu şarkıya da bayılıyorum ya. Batan Güneş şarkısı abi. Tarihi Milan Pampa'nın başladığı şarkı. O pampa yaparken hep bu şarkıyı dinledim. Yani yetmiş sekiz kez, hatta seksen altı kez bile dinlemiş olabilirim yani. Bütün kademeleri kapatırken geri alan satışlara da beşli, yedili, sekizli, dokuzlu setler kurarken hep bu şarkı vardı. O fiyat nasıl iki nokta bir x yukarı çıktı zannediyorsunuz? Hiçbir yerde boşluk bırakmadık yani. Tamamen yüzde yüz planlanmış bir şekildeydi. Girelim futbola. Hesaplamaları yaptım. bin yüz doksan sekizden suyun altına girdik. Ondan sonra aksilikler yakamızı bırakmadı. Santos yirmi iki nokta yetmişlere kadar ilerledi. Santos'u başımızdan atamadık. Santos'tan kurtulmaya çalışırken üzerine bir de Porto, Lazio ve ufak da olsa Alpini hareketleri geldi. Alex Dreyfus'un coinlerinden bir hareket gelmedi. Manchester City hariç. Bunun üzerine bin iki yüz otuz sekize kadar çıktı. Ondan sonra gene bir düzeltme geldi. bin yüz yetmiş beşlere kadar geldi. bin yüz seksen beşlere kadar. Ben ama orada dedim ki gençler, korkanlar karlarını alıp çıksınlar. Ama ben gene içerideyim. Ben hep içerideydim. bin yüz bin yüz <laughs> lira geldi, ben yine içerideyim falan filan demeyeyim. Ben pozisyonlarımı bir kısmını çok büyük karla kapadım yani. Yani bu futbola çok fazla abanmıştım. Şimdi yalan yok. Orada yüz yetmiş yüz seksen milyon dolar hacim var. Onun bir tekliği benim yani, onu söyleyeyim size. Yoksa ben iki gündür üç gündür burada futbol futbol futbolum ben nokta nokta no. <laughs> Ya şimdi artık biz kaşar olduk. Panik havaları falan. Ondan sonra a- aceleyle şey kapama, pozisyon kapama. Ondan sonra üç beş kuruş kar ettiğin zaman o stres çekip az bir kâra kapama falan bende olmaz yani. Ha, normalde böyle açık açık pozisyonları çok fazla veriyorum. Gene benden daha açık veren yok. Şimdi Ripple Short'u olsun, onda ise R S R olsun. Ama bu pozisyonda, futbol pozisyonunda aleni bir şekilde açık açık takip ettiğimi söyledim. Ama böyle paralar gelecek ki biz ayakta kalacağız ayı piyasasında. Yani bizim de uzun vade Bitcoin yatırımlarımız var. Ben kralcıyım abi. Her zaman Bitcoin. Bitcoin önde gelir. Diğer coinlerin hepsinin canı cehenneme. Ben parayı Bitcoin'den kazanmışım. Ethereum'dan kazanmışım zamanında. B N B'den kazanmışım. Yani bir de tabii ki E G L'den kazandım. Yolda yüz x yaptım yani. Diğer bu dört coin haricindeki coinler açıkçası beni fazla ilgilendirmiyor. Fan tokenler hariç abi. Şimdi fan tokenler bundan sonra ne olur? Boşaltmasyonları erken yaptılar. Açıkçası ben Santos'ta on dokuz yirmiye kadar bir boşaltma bekliyordum. on sekizlere falan geldi. Ya çok kısa vadede bu boşaltmaları bekliyordum. Yani be, benim kendi arkadaşlarım falan M A X C'de çocuklar orada varmış Santos Short. Ben Santos Short falan girmedim. Ondan sonra oradan biraz yollarını buldular. Ben futbola odaklandım abi. İkinci beklemeyi yapmadan yüklü bir shortla futbol odaklıydım. Bugün güzel maçlar var. Şimdi birazdan İngiltere-Almanya maçını izlemeye gideceğim. Tabii maç bedavaya izlenmez. Bir şeyler oynayacağız yani. Burada adım attığın yer iddia bayi zaten. Her şey legal. Her kupondan yüzde beş kesiyorlar ama kazancını istediğin gibi her yere alabiliyorsun. İstersen bankanı al yani. Elinde kuponu göster. Buradan kazan. Çünkü senden kesiyor kupon yapmadan yüzde beş. Onun haricinde de bir gün falan duracağım herhalde burada. Akşam hazırlıklarımı yapıp sonra Brüksel abi. Avrupa'nın merkezi. Lambo ile gene yollara düşeceğiz. Bir süre Brüksel, orada görüşmelerim var.
Önemli görüşmelerim var orada. Kripto ile ilgili tabii ki. Ondan sonra da KuCoin C E O'suna ulaştım. KuCoin C E O'suyla bir sesli görüşme ama olabilir. Onu da size söyleyeyim. İlerleyen dakikada görüşeceğiz.